Hepinize merhabalar, ben Toprak. Minecraft'ta Grand Kingdom serimize kaldığımız yerden Suat'la ve Batın'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz gençler.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk deseniz oğlum, niye susuyorsunuz? Bu arada arkadaşlar
Hoş bulduk hocam.
siz buraları bilmiyorsunuz.
Ben oyunun seslerini kısıyorum.
Hoş bulduk hocam.
Ben buraya çok güzel bir zombi spawneri yaptım.
Yap bakalım hocam. Çok güzel olmuş.
Toprak abi sen de düşsen seni de keserim.
Eline sağlık. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Şöyle göstereyim. Böyle bakın burada.
Ha göster. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Suat hayır. Hayır, hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Burada gördüğünüz gibi hocam spawn oluyorlar. Şu üstü tam ayarlamışım.
Hocam bir dakika bir şey yapacağım.
Buralar niye boş lan?
Toprak abi.
Bir dakika, ben spawn'a gidiyorum ya. Bakalım ne yapmış, ne etmiş.
Oğlum buralarda bir sıkıntı var. Olabilir öyle.
Hocam oraya en son düzeldi.
Abi zombi geldi.
Çok işler
Kapa.
Dur oğlum.
yapmış orada ya. Kapa bunu. Ben geliyorum hocam.
Dur. Hocam ben mi kassam seviyeyi ya?
Hayır.
Onu da mı ben tutayım?
Toprak. Oğlum Batın biliyor mu burayı?
Peki.
Gidip alayım mı?
Biliyor biliyor. Batın'la zaten burayı bilen, kordisini veren Batın.
He?
Toprak hocam kasar mı?
Ya ben oraya koordinat vermesem siz burada farm yapamayacaksınız ya.
Sana oğlum zombiye nasıl vurutturdu kendini? Bana bunu da anlat.
Teşekkür ederim lan bana.
Suat bak şu an shift basmıyorum ama shiftliyim. Basamak altındayım çünkü.
Neden?
Hile.
Bak sen de yap.
Shift'e basma lan.
Toprak abi bak sen orada hep kasılacaksın. Geç oraya. Gir oraya.
Bir bakayım.
Heh. Bak artık çıkma orada.
Ha geldim.
Heh. Nefes al orada sadece.
Ya da dur geleyim.
Bu kadar toprağın varsa versene oğlum, düzlemede yardımcı olurdun.
Lan oğlum. Kaç stack varmış?
2-3 stay vardır. Oğlum dur ha.
Niye?
Suat.
Yine.
Adam çok hızlı kazı. Yok şeyi düzenliyorum ya. Benim base düzenliyorum ya. Çıkar veririm. İşe yaramıyor toprak zaten.
Ha.
Al hatta vereyim.
Ha, 2 stack toprak attı. Suat bak tek vuruşa gidiyorlar.
Al.
Elle vur. Bak elle vur, tek vuruş. Yo, elle tek vuruş değilmiş. Elle iki vuruşmuş. Bakın sonra topraklar nereden geldi diyorsunuz. Bak bundan geldi. Bu vatandaştan gelmiş bulunmakta.
Bak topraktan geliyor. Nereden gelecek?
Ya Batın.
Hocam al sana bunları da.
Ya bu graveli ne yapayım ben kardeşim yani. Kalkanım ha, burada da varmış. Ha bu arada ben buraya oğlum zırhları komple bastım he.
Hocam onlarla da duracaksın.
Onları söylemeyi unuttum. Zırhlar benim full şu an.
Hocam ben netherite don yaptım. Onu da söyler misin?
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Az lan çürük et.
Dolusu var burada.
Aa dur.
Dolu.
Al buğday.
3 tane lapis ver bana ya.
Al çubuk.
Hocam sana geliyorum ya. Level basacağım.
Suat burası üstünü boşaltma yeri değil.
<laughs>
Hocam buğday koydum bir tane, ne olacak?
Çubukla buğday niye koyuyorsun? Buradan şeyden çıkan.
Hocam bana bir... Toprak hocam bana bir tane demir verir misin?
Yok ha, varmış. Ah.
Bana bir tane demir. Heh. Allah belanı versin, sana geldi. Kafana çapayla vur. Heh. Evet. Sonunda istediğimi yaptım. Çakmağımı yine yaptım.
Manyak ağaç şey yapıyor ya.
Toprak abi.
Bu videonun başlığı ne acaba? Siz biliyorsunuz da ben bilmiyorum yani şu an.
Ya benim şurada bir tane kankam var. Bak bu serinin başından beri burada ya. Vallahi şu adayı buldum. Serinin başından beri burada bu adam ya. Ya kardeşim git şuradan ya. Okyanusun ortasında duruyor mu? Git şuradan ya.
Usta bak şöyle bir şey yapamaz mıyız buraya? Bir dakika. Dur lan bana vurma. Dur bana niye vuruyorsun? Dur. Dur, yanmıyormuş üstüne. Yansaydı bak direkt ölecek.
Manyak lav koyarak yapabilirim onu. Bu XP farmı. Çürük et farmı değil.
Peki abi. Sana kolay gelsin abi.
Nereye gidecek acaba? Kendi base'ine gidecek herhalde. İttireyim dur arkada.
Hadi görüşürüz abi.
Araba ittirir gibi şey ittirdik ya. Oğlum burası bu arada iyi ya. Ben geldiğimde bak 19 leveldim, şimdi 23'üm. Ya.
Aa toprak yukarıda yağmur var. Peki Toprak abi yukarı nasıl çıkacağız?
Evet.
Aa burada su varmış.
Oğlum her şeyi düşündük, sen takma kafana. Her şeyi düşündük. Her şeyi. Her şeyi düşünmüş bulunmaktayız. Sen hiç
Hocam evinin önünde yaratıklar var ya.
bilinmeyen mi?
Evet arkadaşlar yatar mısınız?
Dur yatak lan.
Aa, buraya bir yatak getirmek lazım ya.
Sen yattın. Tamam dur ben de. Ah. Yatma.
Beyler. Yün var mı burada? Yok.
Tamam yat ya. Yere yatmış ama.
Yatak getirsene Suat.
Güzel.
Sabah oldu mu?
Ya çok güzel sabah şu an.
Hayır.
Günlük güneşlik dışarısı.
Benim yatmam lazım ya.
Dışarısı var ya.
Ben anca gideceğim ama beni bekleyeceğiniz işte.
Şu an güneş gözümü alıyor gerçekten.
Bir de yağmur yağıyor.
Vallahi yağmurlu güneşli hava.
Helal olsun dayılar.
Bugün sabah olacak mı?
Bu arada hocam 1.21 çıktığında bir modsuz survival sezon 1 şey yapar da 1.21'de ne zaman çıkar herhalde 3-4 seneye çıkar yani, hiç bilmiyorum.
Hadi bakalım inşallah.
Bu arada bunu arada bu arada değiştirebiliriz ha Batın. Arada bunu çürük et farmı için kullanmak istersek lav koyarız şuraya. Yanarlar.
Ya gerek yok ya. XP'ler boşa gitmesin. Hem XP alalım hem şey yapalım.
Hocam ne yapacaksın çürük et ben buna affedersin.
Zırh da çıkıyor ya arada. Bu arada bayağı demir kürek var burada.
Evet şimdi yatacağız.
Servet 2 falan, demir kılıç.
Şimdi sabah.
Yani iyi.
Lan. Ne oldu?
Heh şükür. Dur ya küreye basacağım. Ben düzlemeye gidiyorum benim evin oraya. Şuradan bir basayım. Gelmedi.
Hoba.
Yani bir şey yapabiliriz. Yapamayız. Hocam bekle, ben yanına geliyorum.
Gel. Nokta.
Ay taş kara.
Abi havuç çıkması çok saçma bir olay değil mi zombiden?
Bir de patates patates çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Değişik bir şey.
Patates nasıl çıkıyor oğlum zombiden?
Çıkıyor.
Zombi.
Zehirli patates çıkıyor, normal patates çıkıyor, bilmiyor musun?
O zaman köylü onlar ondan.
Yarı zehirli yarı zehirli. Aha.
Oğlum 25 oldum. Lan Şükrü. Dayı olarak aramızda.
Vay.
Oğlum sıkışmış mı? Ne oluyor ya?
Ben yukarıdan öldürüyorum lan.
Toprak abi sana birazdan toprak yetecek. Yani birazdan sana kendine yeter.
Hoba.
Güzel şakalar. Toprak şakaları 2'de 2 gidiyor bu arada.
Evet fark ettim onu. Alındım, gücendim zaten. Neden böyle yapıyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Alındım.
Oğlum farmda nasıl hasar yiyebiliyor?
Zombi vuruyor.
Yarım blok yerden zombiden nasıl dayak yiyebiliyorsun?
Dikenler mi var acaba zırhında? Ondan olabilir.
Kendinden nasıl olsun? Dur bakayım. Yağmıyor ki. Heh. Abi dövüyorum hocam ben bunu.
Hayır belki bazılarının, hayır belki bazılarının zırhlarında dikenler oluyordur.
Olabilir. Hocam beni niye dövüyorsun şimdi, ben gidiyorum.
Tamam ya.
Ya baksana hocam bayağı dayak yiyorsun ya.
Yo çok dibine girdin mi dayak yiyorsun.
Bana vuruyorum.
Çok dibine girdin mi dayak yiyorsun.
Dövüyorlar.
Bak yine yapıyor.
Ha oğlum siz sen benim
Çok tam dibine girmeyeceğim, böyle duracağım böyle. Tam dibine girdim mi vuruyor.
yukarıdan geliyorken vuracağım dur. Yağın oğlum yukarıdan. Lan.
Savurma var diye mi? Yok savurma da yok. Sana nasıl geliyor ki o?
Şey süpürme var ya. Süpürme. Arada bana da süpürüyorsun biraz ama.
Süpürme yok bende, sadece keskinlik var.
Gökten öyle değil hani saldırınca böyle şey yapıyor ya.
He. 1.8 PvP'si gibi değil ondan.
İşte vur bak şimdi gelsin. Böyle bir yapıyor ya. Gelirse.
Sıkıştılar büyük ihtimal. Evet sana da geldi.
Vur bak bana. Hadi ya.
26 oldum he.
28 oldu. 2 level lazım.
Oğlum yalnız git bildiğin AFK bırakma videosu çektik. Yani bu nasıl bir...
<laughs> AFK bırakma videosu yapma.
Evet beyler, çünkü krallıkta yapacak başka aktivite kalmadı.
Ben düzlemeye gidiyorum ya benim yere.
Bitirdik.
Oraya bir yer kuracağım, sonra oraya köylüler getireceğim.
Abi toprak çünkü bütün yapılacakları 4 bölümde bitirdiği için.
Köylü getireceğim. Ben
5.
köylüleri alacağım oraya. Ben köylü yeri yapacağım oraya.
Nereye?
Benim evini oraya.
Ha yap.
Köylüleri alacağım oraya. Götüreceğim botlarla.
Şey yapsana. Çok mantıklı olur.
Ama köyler.
Köyü yapalım.
De yaparız. Ben oraya getireceğim. Orada taşı taşı.
Evet. Köy yapalım bir yere. Kasaba yapalım, oraya şey yaparız. Çok mantıklı olur. Surlarla da çeviririz.
Yaparız da köy lazım ama. Onun için köy lazım değil mi?
Evet. İşte o lazım ya.
Yani mantıken evet köy lazım.
İki tane köylü bulduk mu sıkıntı değil ama. Kalanını şey yapa yapa.
Ya köy bulamıyoruz. Şey mi yapsak lan acaba? Güçsüzlük iksiri yapalım. Altın elmamız var. Acaba zombi köylü mü iyileştirsek? Ne yapsak? Köy bulamıyoruz.
Olabilir. Ben bakarım abi Seed'den de.
Niye? Neyse boş ver. <laughs> Boş ver, bir şey demeyeceğim.
Yok Seed'den bakabiliyorum ben ona. Seed Map'ten. İşte aşağıya da şeyini, linkini bırakırız. Unutmazsam bırakırım.
Biliyorum şey var. Seed map var.
Evet o.
Biliyorum.
O.
Oradan ya bakmayalım hocam ya. Hile olmasın.
Hile değil oğlum o.
Bakmayalım. Ben bulacağım, sen merak etme ben.
Şeyde kadimde de yapıyordular onu. Hile değil o.
Niye yapıyorsun?
Oğlum Toprak daha ne hileler yaptı.
Terbiyesiz.
Bu onun yanında gibi kalıyor.
Ben ne hilesi yaptım? Hadi söyleyin bakayım.
Açıklamayacağım.
Açıkla lan.
Açıklarsam bir daha kimse seyretmez.
Açıkla lan. Ne yapmış?
Eğer bu videoya 5000 like gelirse açıklarım.
Oh vallahi.
Ben burada döneceğim ya. Böyle birisi var bak burada rts diye. Zombi farmında bir şey yapamıyorum.
Ben de geldim. Zombi spawn olmuyor ya. Sıkıştı mı, ne yaptı?
Dur şuraya gidiyorum ben.
Dur.
<laughs>
Abi laga sokma ama.
Geç hocam şöyle.
Bu arada abi şeyde kalmış.
Lan nasıl oluyor lan? Buralara ekilmiyor ya. Aa nasıl oluyor bu?
Birazcık zombi öldüreyim şuradan. XP gelmesi lazım bana.
Bir dakika beyler ya.
Hocam bana da XP lazım ya. Doğun lan. Bak camı kırar atarım lan içeriye.
Beyler bir dakika.
Doğun lan.
Nether'a alalım şuradan da. Bir dakika bir dakika.
Hocam netra niye kazıyorsun?
Bir dakika bir şeye bakıyorum manyak.
Şey bir şeye bak. Hop. Hadi ya bir 30 olacağım. Kürek basıp gideceğim sadece.
Yo. Sıkıntı yok, sıkıntı yok da.
Yapın beni.
Niye öyle olmuş?
Kürek basıp gideceğim ya. Ay ay sırtım ağrıdı. Ay ay.
Bu adamın sırtı nasıl ağrımasın arkadaşlar. Ben nasıl dayanacağım?
Ama bırak götüm ağrıyor ya.
Bu arada bayağı da bir redstone buldum ya. Al Batın senin o.
Al bunu şuraya koy ya.
Okul olup gideceğim ya. Bir level lazım.
Abi biz merkez portal da yapmadık ya. Yapacağız dedik. Duruyor. Aslında var çok iş de yani yapmıyoruz.
Duruyor. Hocam biraz bana bırakır mısın be? 30 olup gideceğim valla.
Tamam ben de şey yapayım. Bir bastığım büyüleri falan göstereyim şeyde.
Ha doğru, sen de çünkü. Sen git hocam. Arkadan boost'u vereyim sana. Lan gitme. Boost'u vereyim. Ah! Neyse git.
Boost'u veremedi.
Hocam arkandan su dökeyim mi?
Hayır. Su gibi git, su gibi. Burayları da nereden kazdım biliyor musun?
Nereden? Mineshaft'ten çaldın değil mi?
Bazılarını da yapmak zorunda kaldım. Çünkü gidip Mineshaft'ten tekrar kazamam dedim.
Hocam onları geri ver. Geri ver ne demek?
Hocam doğruyu söyle.
Yoksa game mode'da.
Aynen her şey game mode tabi.
Hepsini game mode'dan al.
Çıkıntıyı da game mode'da yaptık. Aynen öyle.
Evet.
Şaka diyorum zaten. Şaka diyorum.
Evet açıklıyor arkadaşlar. Topraktv açıkladı.
Yani yazıklar olsun.
Ha. Ya izlemedin inanmayın kardeşim, ben izledim. Evet game mode aç. <laughs>
Ama şunu Grand sezon 1'de dersin de sezon 2'de demezsin ya.
Hangi söyleme? Ama bir tane videomda siz sezon 1'de diyebilirsiniz demiştiniz. Ben sezon 1 diyorum belki.
He işte tamam. Aferin. Evet. Sezon 1 için diyebilirsiniz zaten. Sezon 1'in bir sezon 1'de
Eh.
ben sezon 1'de Survival'a sadece videoda geçiyordum.
Evet kabul etti.
Yani <laughs> öyle bir durum vardı.
Yalnız ben burada full set dizerim.
Ben bu arada kaç bölüm yaptım sezon 1'den?
Şuraya bak.
Bakalım mı? Bakacağım şimdi, bir dakika. Şey yaptım.
Dur şunları birleştiriyorum ya. Çok yer kapladılar.
Bir dakika bakıyoruz böyle. Ben sezon 1'den kaç video yapmışım?
Türkiye sandığı hangisi Türkiye sandığı?
Benim bildiğim 9. Benim bildiğim sezon 1 9.
Ha, Türkiye sandığı burası. Tamam ver hocam şöyle.
Abi bakıyoruz 10'muş. O şey bölüm 0'dan başladı ya. Abi bir de yani Game Mode'a geçmedi diye bir şey diyemem. Çünkü ben dünyaya altın farmı kurmuştum. Yani öyle bir durum düşün.
Hadi lan ucunda kaldı. Lan bir tane kalmıyor lan, bir tane lan.
Ulan biz Grand'da da ikinci bölümde ejderhayı kesmişiz. Vay anasını. Şimdi üşeniyoruz. Neden? Çünkü o zaman game mode vardı. Şimdi yok. Ondan sıkıntıdayız.
Eskiden game mode var.
Bizim zamanımızda game mode var.
Şimdiler rahat.
Bize her şeyi elimizde yapar. Oh be.
Şimdi game mode var. Bizim eski zamanlarda.
Daha mutsuz oldum gidiyorum.
Abi 64 tane kalmış elmasım ya.
Çok az kalmış gerçekten.
Senin daha mı az?
Öldüm. Ben öldüm.
Bu arada beyler benim Nether şöyle bir yere çıkıyor.
Çok güzel bir yere çıkmış.
Göstereyim. Bakın. Dur oba. Benim Nether böyle bir yere çıkıyor abi. Ben buradan altın altın kastım. Şuradan tam bak. Kuvars muvars kastım.
Bu ne lan, gene gece olmuş.
Ben şu an Nether'dayım beyler.
Ha sen ne misin?
Ha tam burası.
Toprak. Toprak nedir da yat.
Tamam yatayım. Bu arada Nether Hub da yapacağız. Bu arada Batın ben bizim şeylere baktım. Yakınız biz. Portal olarak. Abi piglin var. Yanıyorum. Lan dur düşeceğim yani, yanacağım.
Oğlum sakın ölme lan.
Ölürüm bu arada.
Vallahi toprak ölme, gelemeyiz nedir ha.
Hayır ölürüm, o sıkıntı değil. Geliriz de şey sıkıntı beyler. Lava düşersem hepsi gidiyor, her şey gidiyor.
İşte sıkıntı orada. Sakın ölme lan, full elmas setim var.
Yani yoksa ölmek sıkıntı değil. Öldük mü eşyaları buluruz zaten, şeyin yanındayım şu an. Portalın yanında ölmüş olacağım yani. Ne annesi, ben nereye yol yapacaktım? Hı, şuraya.
Hadi basıyorum mutluluk. Hadi. İşte bu kadar.
Sen beni base'desin değil mi?
Evet. Çok güzel şeyler geldi. Ne geldi? Verimlilik 4 geldi. Kırılmazlık 3 geldi. Bir de ne lan bu?
Bakın abi 64 artı 10 çıktı.
Servet.
Bak gör 64 yaklaşık 6 tane altın kazdım. 64 artı 10 altın şeyi geldi. Yani hani sonra altınınız çok oluyor.
Helal olsun hocam.
Servet var, şey var yani. Olur, ne yapayım?
Ya.
Kullanmayayım mı hocam şimdi geliyor diye. Çöpe mi atayım yarısını yani?
Adam ya, bu adam ne yapsın ya?
Batı neredesin, göremiyorum seni.
Kullanma, çöpe at toprak.
Bakın buradayım.
Neredesin? Dur, yatağa yattık yanlışlıkla.
Buradayım.
O bu arada yine FPS drop.
Ha?
Yedin beni.
Ya suyum öteki tarafta kaldı.
Yedin beni.
Hayır.
FPS drop. Yedin beni. 9 tane çıkmış abi. Gayet güzel çıkmış.
Vay 90 çıkmış.
9 tane altın. Toplamda 47 tane altınım var. Mis. Altın elma yaparız. Altın avuç yaparız. Altı.
Altın başka ne yapıyorlar lan?
Niye bu anne?
Yine Suat'ın klasiklerden biri geldi.
Kim?
Yok bir şey. Eski tayfa anlar.
Vay.
Bu arada benim burada yedek elmas setim var.
Vay adamın yedek elması var.
Ya.
Yedek elmas set dediğim de şey beyler. Ben yeni elmas sete bastım bunları. Büyüleri. Yani benim eski setim bu. Bunlar yeni.
Tamam ya.
Yenilere basayım dedim. Çünkü diğerlerinin canı çok azdı.
Ben dinlemeye gidiyorum.
Bu kılıç falan benim ama değil mi? Öyle hatırlıyorum ya. Burada mı onlar da? Kazma ile şey balta orada.
Ya da bir dakika.
Aynen kılıçla kürek bunun.
Hazır toprak yokken. Şurada biraz kasılayım bari.
Kılıçla kürek bunun. Sen nerede kasılıyor? He, XP farmında mısın?
Ha, farma gidiyorum. Farma gittim, minecart'ı bıraktım da. Hazır sen yokken ben kasılayım şimdi. Sen gelirsin sonra. Sömürüyorum bütün her şeyi.
Geleceğim zaten.
Tamam bas.
Geleceğim zaten. Netherrack'ları şu anlık şuraya koyalım ya. Şuraya mı koymuştum acaba? Yo, benim bayağı bir netherrack'ım var. Ben ne yaptım onları ya? Neyse al. Aa, bunu al. Bunu al. Şu anlık şeye koyalım. Şu sandığa. Evet arkadaşlar, bu arada teşekkürler izlediğiniz için. Şey nerede? Kendinize iyi bakın ve abi hoşça kalın.